Alizade dinle abi. Alizade ne ya? Zamanında Sagopa Kajmer muhafazakar rap yapıyordu C S. Muhafazakar rap nasıl oluyor ya? Mermiler polis ah ah ah. Ha, kendi demin söylediğim şey. Alizade korkunç bir şey. Abi hayır bu arada ya. Alizade bilmiyorsan dinlemeniz lazım. Ne olur Alizade dinletelim ne olur. Aman Alizade açma. Artık açmamız lazım. Ok yaydan çıktı. Teres tavaya girdi. Biz de girelim bakalım neymiş bu Alizade. Ben Aleyna Tilki'yi de sizin sayenizde keşfetmiştim seneler önce. Aleyna Tilki lan ne lan yeni bir Pokemon mu falan demiş. Sonra bir şey oldu. Dur canlı yayın şeyime geçeyim. Arkadaşlar telif yersek de yeriz ya. Aman bu kadar korkmayın ya. Nedir yani? Alizade. Alizade ile göçmen hayatı. Alizade trip attım. Alizade and Bege. Alizade anormal. Hangisini açmak lazım? Alizade Azeri bir ablamız üç dil bilip hiçbirini konuşamıyor. Ya yersek de yeriz telif arkadaşlar. Ayrı kanal açmışım zaten ben bu iş için. Levent diyor ki açma Alizade diyor. Niye ya? Hangisini açayım ama? yüz on milyon. otuz milyonluğu mu açsam? otuz milyonluğu açıyorum. Oha dört K yüklemişler ha. Kısayım yedi yüz yirmi p'ye. Oğlum Ali Zeyt'miş lan. Saatlerdir Alizade deyip duruyorum.
Автомобиль, горят хрустали, она white rabbit. Буду ждать своим клетчатым Барбари. Автомобиль, фарфары, крыша ресторана, White Rabbit. Fincan americano, Tanga Savage Fendi tanga. Üstümde mono yeşil dolma dedi bana söyledim aile yalanlar boğaz.
Alo yayındayım ya. Şu an açayım. Tamam. Tamam. Teşekkür ediyorum. Tamam. Eşlerimden ve dostlarımdan uyarı geldi arkadaşlar. Şu anı aç dediler. Tamam şu ana geçiyorum o zaman. Tamam bununla ilgili yorum yapmıyorum. Şu anı çok merak ettim. Direkt arandım telefonumdan çünkü. Lirik video. Ya bunun kendi klibi yok mu ya? Dur. Açtım.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazır. Masaya her şeyi koymaya.
Evet. Yani beklediğim kadar kötü çıkmadı onu söyleyeyim. Ben çünkü cringe'in bağrından gelmişim onu söyleyeyim. Yani weird flex diyeceksiniz ama ben daha dün burada İsrail-Filistin konusuyla alakalı e, İsrail bombalamasından sonra hayatta kalan bir gencin türbanlı bir kızımızla aşk yaşadığı Wattpad hikayelerinin derinliklerinde gezdiğim için bu bana yeterince cringe gelmedi. Ben, kötü ama hani bu tarz müziğin gerektirdiği kadar kötü öyle söyleyeyim. Yani ben böyle şey olmadım hani vardır yani böyle şey bir cringe yani böyle yani böyle ananı falan olursun böyle bir vücudunu silkesin gelir. Bu böyle şey gibi bir şarkı. Türkiye'de yaşamak gibi bir şarkı. Hani her gün uyanıyorsun ve zaten ne bekliyorsun ki? Ben size şu anı böyle özetleyebilirim. Şu an şu an Türkiye'de yaşamak gibi. Uyanıyorsun bir şeyler olmuş yani anladın mı? Hiçbir şey iyiye gitmiyor. Sen de iyiye gitmesini zaten beklemiyorsun ama yani. O yüzden yani bu bana komadı. O yüzden şuna bir geri döneceğim. Kamera karşısında kriz geçirdiği anlar var. Titreyip kriz geçirdiği. Onlar bana daha komik gelmişti. Baksana <laughs> tuhaf tuhaf hareketler yapıyor.
Baksana. İki gözün arasında fark mı vardı ya onun? Bir gözünde lens var, bir gözünde yok galiba ha. Çekimler sırasında perdeleri sabit tutamamışlar. Sen ne yapıyorsun oğlum burada ya? Gerçi. Şuradaki saçı çok iyi bence ha. Kız sürekli sarsılıyor. Şurada şeye benzemiyor mu ya? Leyla ile Mecnun'da şey vardı ya. Leyla mıydı o da? Bakkalın kızının ismi neydi? Leyla mıydı? Siyah, Kara Leyla mıydı? Hatırlıyor musunuz? Dur bak. Tam bulamadım. Bekle.
Kafamdaydım yirmi dört yalanlar boğazımda. Geç ben.
İşte dur ya. Söyle, göstereceğim şimdi size, hatırlarsınız onu. Bakkalın kızı diye yazayım çıkar. <laughs> Hatırlıyor musunuz bunu? Leyla'ydı değil mi bu kızın ismi de? Nurten'in kardeşi miydi, kızı mıydı? Nurten'in kardeşiydi galiba. Ha, Nurten'in yeğeniymiş, tamam. <laughs> Aynen. Erdal Bakkal'ın karısının gotik, kızının punk gotik olması inanılmaz bir detay değil miydi ya bu arada? Bu diziyle ilgili en çok sevdiğim şeylerden biriydi. Evet. Herhalde oradan etkilenmişler. Neyse, bu beni baydı.
Originals ne? Biraz oha, çok güzel çekiyorum. İnanılmaz. Ben director mı olsam?
Yer zaman kalbime baby Allah sildi bu dudaklar.
Merhaba herkese. Şu an şarkı ya kim bakacak ki bunlara?
You either have it or you don't. And since you hating on me, my guess
Bir tık rage bait artık bu ha. Onu da söyleyeyim. Okey. Artık rage bait'i hızlı hissetme yaşımıza gelmişiz arkadaşlar ya. Yani rage bait çağına girmişiz. Böyle arkadaşları diyorlar ki bak kızım sen şimdi kendini maymun edeceksin, it edeceksin diyorlar. Ama diyorlar çok para kazanacaksın. O da diyor ki olur lan yaparım, ne olacak ki diyor. Tır diyor yani. Oraya geldi yani. Yani şey de değil, cringe de değil. Cringe çünkü samimi olarak kötü bir iş yapmaya çalıştığında iyi olmuyor. Sen özellikle yola kötü bir şey yapmaya çıkarak yaptığın zaman parodi oluyorsun. Ya da artık yeni güncel tabirleriyle rage bait oluyorsun. Biliyor musunuz rage bait lafını? Milleti sinirlendirerek, dikkat çekmeye çalışarak işte kendini büyütüyorsun. Rage seeding, rage bait, rage farming falan filan pek çok kelimeyle anılıyor. Ne oluyor? İşte Alizade çok kötü abi. Alizade aç, Alizade aç. Açtırıyorsunuz bize burada Alizade'yi. E ondan sonra kız seksi seksi bir şeylerin üzerinde hopluyormuş gibi hareketler yapıyor. Burada on kişi izliyorsa sekiz tanesi abi çok cringe ya diyor. Ama bu sekiz tanenin dört tanesi gidip kıza follow basıyor. Çünkü kız seks satıyor. Diyor ki ulan diyor bir gece aniden lazım olursa diyor ben bunu takibi alayım diyor. Böyle böyle milleti sinirlendirerek artık büyüyorlar bunlar. Bence bu bu kapasitede. Videolarını izlediğimde acaba kız gerçekten anası tarafından böyle mi doğurulmuş diye merak ettim ama vlogunu izlediğimde vlog daha dakika bir gol bir. Hani ben seyircimi nasıl cringe edebilirim? Nasıl daha çok insan yorumlarda bana küfür eder gayesiyle yapılmış gibi. Anda ben yemiyorum artık, ona doydum yani. Yeni bir yol yol rota yani. Saçma sapan bir şey. Ama artık etkileşim çağında bu çalışıyor.
Keşke bağış videosunu açabilsem Barış Manço videosu izletmek için. Yok ya, boş ver. Gay culture için çok önemli bir kişi Alizade son zamanlarda valla. Ya ondan da emin değilim ya. Yani gay culture öyle bir, bir ya bir de bir şey söyleyeceğim de abi. Yani son on senedir on beş senedir ortalığa çıkıp tuhaf tuhaf hareket yapan herkese de gay culture için çok önemli birisi falan filan diye de bir iteleme başladı. Ya arkadaş, bilgisayarı icat eden adam da Alan Turing de gay yani. Ben de bunu anlamıyorum. Nerede bir ağzı yüzü yamuk tuhaf tuhaf hareketler yapan bir karakter var. Aa ama gay komünitesi için çok önemli. Kanka zannetmiyorum ya. Gay komünitesinin haberi var mı bundan? Gayler toplanıp şey diye açıklama yaptılar mı yani? Alizade bizim bir değerimizdir. Değerimizdir. Re, re, ra filan diye ortalıkta koştular mı yoksa beş on tane örneklem üzerinden koca bir kitleye mi çakıyoruz bunu? Ya bunu şey gibi düşünsene. Atıyorum. Ya bu arada abi Alizade son zamanda Fenerbahçeliler için çok önemli. Yani bilmiyorum. Bahsettiğin komünitenin bu konuyla alakalı bir açıklamasını görmeden ben bu tarz rage bait tiplemeleri kimseye yakıştırmam açıkçası yani. Çünkü ne saçma bir şey. Bir biseksüel olarak umursayamadım. Hayır, umursayacaksın. Ya buna pinkwashing mi diyorlar, bir şey diyorlar. Bunun da bir ismi var. Baktın tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun. Yapış L G B T'ye. Öyle bir tuhaf kafa çıktı son zaman. Ne son zaman? yirmi senelik iş aslında da. Artık direkt meka- şey olarak yapıyorlar. Bilerek yapıyorlar o işte yani. Fenerliyim, triggerlandım abi yapma. Yo, anladın mı ya şimdi? Ne ki bu? Ya Twitter'da beş lubun fanı oldu diye hepimizin lideri olmuyor. <laughs> Eyvallah, birilerinin de bunu söylemesi lazım ya. Bir ara galiba bu Lady Gaga ile başladı. Lady Gaga böyle antin kuntin kıyafetler gidip ortalıkta kendini yu- yuvarlayınca çok böyle galiba L G B T dünyasından seveni falan oldu Amerika'da. Amerika'da o tutturunca Şokopop'tan izlemiştim ben bunu. Türkiye'de bir ara Hande Yener demiş, denemiş. Ben de dur L G B T'nin olayım falan filan diye. Orada da ama o da bir tuhaf yani L G B T'nin kraliçesi olmanın yolu da şeyden gidiyor. Hadi daha da ekstrem hareketler yapayım. Yani bilmiyorum. L G B T birisi değilim ben. Komünitesine de yakın değilim. Yani ama konuyla ilgili bir açıklamalarını görmeden de nerede bir tuhaf hareket yapan var, işte bunlar L G B T yakın demek bana çok politik bir söylem gibi geliyor, açık söyleyeyim yani. Queer partilerde bir kere bile açıldığını görmedim bu kızın şarkısının. Abi bence pek öznesi olmadığın şeyler hakkında böyle sert yorumlar yapma ya. Sen öznesi misin kardeşim? Sen öznesiysen sen anlat duyalım. Çünkü bak chatte birkaç tane öznesi olan arkadaştan yorum. Hande baiting yaptı. Sonra Sara iftarına falan gitti. E tabi. Pinkwashing, rage farming, clickbaiting ve en nihayetinde kara toprak. <laughs> Lady Gaga benim için değerli, bak başkası adına konuşmayayım ama. Gelmiş diyor ki öznesi olmadığın konuyla alakalı böyle konuşma. Abi sen bir öznesi misin? İki öznelerin temsilcisi misin? Sen burada böyle bir açıklamada bulunuyorsun. Hadi öyle konuşalım. Anladın mı? Ben öznesiyim, ilk defa senle dinledim Alizade'yi. O yüzden hacı yani kime neyin gatekeeping'ini yapıyorsun? Adama bir gatekeeping yaparlar, çok zorlanırsın hayatta. Allah sabır versin yani. Evet öyleyim. Queer komünitesi tarafından seviliyor demek tüm gayler tarafından seviliyor demek değil. RuPaul's Drag Race gibi bir şey bu. Okey. Ben öznesiyim, hiçbir müzisyen benim için bu açıdan değerli değil. Yani hacı anladın mı? Yani bir şeyleri sahiplenmeye çalışıyorsun da Kaç kişiymişiz biz şu an canlı yayında? iki bin dört yüz kişiymişiz. Yani bu iki bin dört yüz kişinin arasında belki tek özne olsan hadi senin lafını dinleyelim de bir sürü insan var burada, benim haberim bile yok diyorlar. O yüzden belki de adına konuşurken ha ulan herkesle aynı düşüncede değiliz. Belki de biz bütün grup olarak bir monolit değilizdir. Farklı farklı insanlardan oluşuyoruz diye düşünüp daha dengeli konuşabilmen lazım. Öznelerinize, yüklemlerinize dikkat edin bu açıdan. Sağ ol C S. Sayende daha konservatif Müslüman oldum. Abi işte bana da şöyle geliyor. Nerede böyle tuhaf tuhaf bir takım karakterler çıkıyor. Müzik olarak da yetenekleri yok, bilmem neleri yok. İteliyorlar L G B T'ye. Tamam mı? Ya ne gerek var? Ben L G B T komünitesi birisini sahiplenecekse buyursun Ay- Ayta Sözeri'yi sahiplensin o zaman. Mis gibi. Ses desen ses. Müzik desen müzik. Hiçbir şeyin öznesi değilim. Alizade kimin neyini yapıyor gram umurumda değil ya. Kardeşim herkes bir şeyin öznesi. İyi düşünmen lazım. iki bin beş yüz seyirci var, altı yüz like var. Ha bak çok daha önemli bir yorum geldi arkadaşlar. Asıl bu yorum önemli işte. C S peki Seyfi Dursunoğlu diye bir herif vardı Türkiye'de. Gülerek severek izledik hep. Evet doğru. Abi ben onluk zarfı olarak sana <laughs> katılıyorum. Dönüşlük zarfı ne ya? Hiçbir şeyin öznesi değilim. Ne kadar Evangelion bir söylem ya bu arada hakikaten. Bir şey soracağım. L G B T karşıtı olup homofobik olmama diye bir şey var mı? Bu soruyu kimsenin kalbini kırmadan yanıtlamaya çalışayım. L G B T karşıtı olmak bir şey, homofobiklik başka bir şey. Ama bunlar birbirine o kadar yakın şeyler ki. İnsan ister istemez şeyi soruyor. E abi homofobik değilsen niye L G B T karşıtı olasın ki gibi bir noktaya gidiyor. Bence burada bir terim karmaşası olabilir senin kafanda. Bir de homofobik olmak çok yani arkadaşlar hani Türkiye'de şey diye bir laf vardır ya. Aga kim ne yaparsa yapsın işte kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmez. Sen şimdi bu kadar bir cümle kurabiliyorsan hayatta homofobik birisi değilsin aslında. Homofobi bayağı yani inşallah benim seyircilerimin arasında yoktur. Hoş bir şey değil arkadaşlar. Hani başkasının hayat tarzına müdahale edecek kadar artık e, çağ dışı kafalarda olmamak lazım. İşte L G B T karşıtlığıyla homofobi çok alakalı şeyler değil. L G B T karşıtlığı da bir tuhaf. Belki maksimum diyebilirsin ki ben L G B T aktivizmine karşıtıyım, karşıyım diyebilirsin. O da ne demek? İşte sağda solda bayrak görmeyi sevmiyorsan L G B T aktivizmine karşı olabilirsin. L G B T karşı olmak da şey demek gibi. Yani kız evinde oturuyor ve başka bir kızdan hoşlanıyor ve sen ona karşı gibi oluyorsun. Lan onun sana ne zararı dokundu ki? Burada terminolojik karışıklıklar var. Ve genelde de bu konularla alakalı e, konuşan e, nasıl söyleyeyim size, politikacıların veyahut da politik şahsiyetlerin konuyla alakalı terim eksikliklerinden konu ortaya çıkıyor. Adam diyor ki L G B T kötüdür. E, yani ne bağlamda hani anladın mı? Dinimize göre mi? Ya L G B T o dine bağlı değilse? L G B T birisi işte yani. Ama hani L G B T karşıtlığıyla homofobi tümüyle çakışmamakla beraber L G B T karşıtlığı da tuhaf bir şey. L G B T karşıtlığı şey gibi. Ya aslında yani L G B T karşıtlığı çok saçma çünkü L G B T insanlar var ya. E yani neyse. Benim eşcinsel arkadaşım sevmez pek L G B T aktivistlerini. Hah bak mesela o oluyor. Senin eşcinsel arkadaşın L G B T kimlikli birisi. Öyle söyleyelim. Aktivistleri sevmeyebilir. O da kendi bileceği iş. Çok mantıklı değil ama okey. Yani bizde genelde aktivistlere karşı bir öfke var. Yoksa şahıslara ya da şahısların özel hayatına karşı öfke ben bizim ülkede e, aşırı muhafazakar insanlarda görüyorum. Onun dışında çok görmüyorum. Bizde genel olarak şey tavrı var insanlarda yani. Ha, kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmez gibi bir cümle var ya böyle. O temiz güzel bir cümledir o yani. Ben menemen karşıtıyım. İçine yumurta girmesi beni çok rahatsız ediyor. Valla ben menemen destekçisiyim. Ee, atamın yeterince menemen yapmadığına inanan birisiyim. Çok daha fazla menemenler yapılması gerekiyormuş güzel ülkemizde. Aman çok konu, herkesin bir fikri varmış bu konuyla ilgili. Chat'i okumaya da aldım ben. Ben menemeni yanık seviyorum. Ben de menemende soğana karşıyım. Bir de soğanımız var artık evet hayatımızda ya. Benim iki tane kızım var. Muhafazakar bir çevrem var. Kızlarım gökkuşağı ve unicorn çok seviyor. Ama ben onlara o tarz bir kıyafet alınca yadırganıyorum. Gökkuşağını hadi anladım da unicorn çok... Gerçi gökkuşakların ucuna unicorn koyuyorlar. Ya abi sen al Allah aşkına. O da bir tuhaf olmuş artık. Yani bak bu tuhaf bir şey. L G B T insanlar diyor ki biz gökkuşağını bayrağımıza koyuyoruz. E koy. E biz de kıyafetimize koyuyoruz. E sen de koy. Yani gökkuşağı görünce tetiklenmek bu noktada bana saçma gelen şey. Çünkü L G B T bayrağıyla gökkuşağı deseni arasında dev bir fark var. Bu birazcık şey gibi olmuş. Atıyorum yani Türk bayrağında da ay yıldız var. Her ay ve yıldızı bir arada gördüğün yer aynı çizim ve aynı renk ve aynı bağlamda değilse Türk bayrağını sembolize etmiyor ya. Ama bu konularda arkadaşlar toplumda düşmanlık pompalanıyor işte aslında uzun lafın. Toplumda düşmanlık pompalandığı sürece de senin kızın unicorn giyiyor yoksa siz gay, gay mısınız falan diye bu muhabbetler bitmez yani. Kaldı ki de belki de gaydır ama işte yani işte politik sebeplerden pompalanan bir düşmanlık var ortada. Aynı kitleye on sene önce sorsan bizim kimsenin hayat tarzıyla derdimiz yok diyordu. yirmi sene önce sorsan e, Beyoğlu'nda belediye başkanlığı yapıldığı dönemde pek güzel sahip çıkıyorlardı öyle insanlara. on senede bir şey değişiyor. Fır döndü değişiyor böyle. Bu dönem ha bu dönem düşmanmışız. Pırr, bu dönem arkalarındaymışız. Yani politika bunlar arkadaşlar ya. Bugün öyle yarın böyle. Bugün nefret ettirirler. Üç gün sonra en büyük pampanız ilan ederler. Çözüm dönemini de gördük biz bu ülkede. Rüzgar döndükçe, işlerine geldikçe herkesin her konudaki fikri değişiyor yani. Ben, sen bugün düşman olursun, öbür gün derler ki aa, olur mu? O gün de sempati duyarsın. Üç gün sonra bu sefer derler ki aman sempati duyma. Haydi bakalım olimpiyatlarını yapıyoruz derler. Beş sene sonra terör örgütü olur. Üç sene sonra şehre, ülkeye davet ederler falan filan. Biliyorsunuz bu konuları. Nelerden bahsettiğimi siz de çok iyi biliyorsunuz. O yüzden bence rüzgarın değişimiyle beraber fikirlerin de değişimini, değişeceğini farkında olmak lazım. Öyle söyleyeyim ben size. Bakarsın üç sene sonra L G B T olimpiyatları yaparlar. Baş L G B T'yi davet ederler. Baş L G B T kim bilmiyorum. Elton John mu? Elton John hoca efendi özledik. Haydi ülkeye dön. Elton John böyle dev ışıklı gözlükleriyle gelir böyle falan. Ondan sonra yani olaylar olaylar. Vallahi Alizade'den nerelere geldik ya?
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.